O notere gidiyor, biz millete gidiyoruz. Neden bu kadar bol keseden harcıyor biliyor musunuz? Çünkü çok iyi biliyor ki 7 Haziran'da iktidara gelemeyecek. İktidara gelemeyeceğini bildiği için rahat bir şekilde konuşuyor. Ve bana 4 yıl verin diyor. Neden? Çünkü 4 yıl gelecek, aynı SSK'da 90'lı yıllarda yaptığı gibi gelip bizim doldurduğumuz hazineyi, rezervlerimizi tüketip çekip gidecek. Sayın Kılıçdaroğlu yok öyle ama millet seni bırakmaz. Millet senin iktidara gelmene zaten izin vermez ama bu sözlerinin de hesabını sorar.
Bizim milletimiz koalisyonların ne olduğunu çok iyi bilir. Koalisyon demek kriz demektir. Koalisyon demek enflasyon demektir. İşsizlik demektir. Fakirlik demektir. Ve iflas demektir. Bunların geçmişini gördük. Koalisyon demek bir avuç seçkinin, bir avuç zenginin, kerameti kendinden menkul bir avuç bürokratın milletin sırtına kene gibi yapışması demektir. Koalisyon demek IMF kapılarında birkaç yüz milyon dolar için para dilenmek demektir. Koalisyon demek emeklinin, işçinin, esnafın, memurun kaybetmesi, yüksek faizle parasına para katan 3-5 seçkinin ise kazanması demektir.